Merkez Bankası'nın bu gözaltının ilk saatlerinde kuru elinden kaçırması bunun iyi bir göstergesi diye düşünüyorum. Burada hem ya piyasa tepkisi hesaplanamadı ya da bu konudan e, ekonomi yönetiminin hiç haberi yoktu veya en son haberi oldu. Siyasetle ekonomi yönetiminin en çok çatışacağı dönemlere e, hoş geldin diyeceğiz iki bin yirmi altıdan itibaren diye düşünüyorum. E, bu faiz artışı yapılmasaydı şimdiye kadarki Merkez Bankası döviz kaybının çok daha fazlası verilmiş olacaktı.
Hmm.
O yüzden kötünün iyisi mecburlardı e, bunu yapmaya.
Kötünün iyisi bir durum var.
Bu rezerv kaybı açıkçası yavaşladı ama kanama devam ediyor. Ekonomi yönetimi belki de en istemediği şekilde enflasyon hedefine yaklaşacak bu sene. Ben hala T L'nin daha iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum bu son faiz artışıyla beraber. Hem yabancıların hem yurt içi yerleşiklerin cuma günlerinden bir korkusu var. Bir hafta sonu başımıza ne gelir korkusu. O kadar.
Oksijen T V Ekonomi Sohbetleriyle karşınızdayız. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Bugün konuğumuz duayen hazineci ve Oksijen Gazetesi yazarı Kerim Rota. Kerim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güzem.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim davet için.
Ee, Sadık Oksijen izleyicileri ve okuyucuları zaten gazeteden e, yazılarınızı takip ediyordur. Onun dışında dijital mecralarda da görüşlerinizi e, takip ediyoruz. Son dönemde aslında sizin de dikkat çektiğiniz şey e, Türkiye'de yaşanan bu kaotik ortam e, diyeyim ya da şöyle ifade edelim, yani kamuoyu vicdanını rahatsız eden gözaltı tutuklama süreçleri artık e, dışarıda da ses getiriyor. Yani biz hep kendi yağımızda kavruluyoruz. Bizim moralimiz bozuluyor ama yabancı kazandığı faize bakar, kazandığı paraya bakar e, diyorduk. Yani sıcak para bir şekilde geliyordu. Ama sanırım artık hikaye öyle değil. Ben bunu sorarak başlayacağım. Yani on dokuz Mart'taki o gözaltı ve sonrasındaki tutuklanma sürecinden itibaren şöyle bir fotoğraf çekseniz, yerliyi ne kadar ürküttük, yabancıyı ne kadar ürküttük?
Ya bence bir kere on dokuz Mart'tan sonraki e, iki tepki, bir piyasa tepkisi, bir sokağın tepkisi. Bence her ikisi de e, iktidarın hesapladığından daha yüksek boyutluydu diye düşünüyorum. E, tabii bizim işimiz piyasa tepkisini ölçmek. E, piyasa tepkisini özellikle ilk üç gündeki Merkez Bankası rezerv kaybının belki İ B B'ye kayyum atanmasındaki en önemli engellerden bir tanesi olduğunu ben düşünüyorum. Bu benim kendi görüşüm. E, ondan sonrasında da bu rezerv kaybı E, açıkçası yavaşladı ama e, kanama devam ediyor. Yani e, bu tip e, kısa vadeli şoklarda önemli olan şudur. E, bir Merkez Bankası e, piyasanın karşısında bir pozisyon alır. E, ona uygun işte faiz veya likidite önlemlerini alır. Ondan sonrasında da gözlemler. E, bir buçuk ay oldu. Bir buçuk aydır e, ilginç bir e, satış paterni izliyor bence Merkez Bankası. Hatta bu haftaki Oksijen e, Yazımda da buna e, değindim. E, şöyle baktığımda e, neredeyse on dokuz Mart'tan bu yana Merkez Bankası e, elli altı milyar dolar civarında bir satış yapmış görünüyor. Ki e, bir de ihracatçılarından yüzde yirmi beş döviz alıyor biliyorsun Merkez Bankası. Hani onu da ilave ettiğimizde altmış milyar dolara yakın bir satış piyasaya yaptığını e, görüyoruz. E, ve bu satışın e, bazı günler böyle üç dört milyarları buldu, bazı günler sıfıra düştüğünü ben e, görüyorum. E, bu üç dört milyarlara çıktığı günler ilginç bir şekilde mesela cumalara denk geliyor. Hem yabancıların hem yurt içi e, yerleşiklerin cuma günlerinden bir korkusu var. Bir hafta sonu başımıza ne gelir korkusu. O kadar kısa vadeye e, birikmiş e, riskleri, o kadar kısa vadeci olmuşlar. E, Cuma günleri yüksek talep geliyor. Arada siyasi bir mesaj geldiğinde, mesela Sayın Bahçeli bir video çekti. Acaba erken seçim mi geliyor endişeleri. Ertesi gün dört buçuk milyar dolar satmış Merkez Bankası. E, bunları takip edince şunu görüyorum ki artık piyasanın e, özellikle e, siyasette yeni gerilimlere karşı verdiği tepki çok anlık oluyor. Bu da Merkez Bankası'nı çok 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 zorlaştırıyor bence. E, normal şartlarda hani bu tür bir piyasa tepkisinin on on beş gün içerisinde sönümlenmesini beklerdim. E, görünen o ki daha devam edecek.
E, ilginç tarafı şu, tabii burada biraz piyasa ikiye ayrılıyor ama Merkez Bankası doğruyu yapar mı ya da yapıyor muyu tartışmasını bir kenara bırakıyorum. Merkez Bankası'nın ya da şöyle diyelim, sadece Merkez Bankası değil, ekonomi yönetiminin son dakika mı haberi oldu? Yani e, Ankara'da ben de kulislerle konuştuğumda kendi kaynaklarımla işte e, Fatih Bey o sırada uçaktaydı, kur kırk bire e, fırladı. Yani bu kadar e, faturanın büyük olacağını hesap edemediler mi sizce? Siz nasıl gözlemliyorsunuz?
E, öyle görünüyor. Yani bize verdiği sinyaller e, onu gösteriyor. Bir kere Merkez Bankası'nın e, bu gözaltının ilk saatlerinde kuru elinden kaçırması bunun iyi bir göstergesi diye düşünüyorum. Yani e, burada hem ya piyasa tepkisi hesaplanamadı e, ya da e, bu konudan e, ekonomi yönetiminin hiç haberi yoktu veya en son haberi oldu e, diye varsayabiliriz. Şunu da gördük, yani özellikle ilk gün e, Merkez Bankası'nın böyle birkaç saatlik gecikmesi, hani bir onay alım almıştır, alamamıştır, o onu bilmiyorum ama e, biliyorsun Merkez Bankası uzun süredir kamu bankaları üzerinden bir müdahale yapıyor ve şeffaf olmayan müdahaleye tercih ediyor. Yeni yönetim de buna devam ediyor. E, ve kamu bankalarının e, diğer bankalarla limitleri bitince de Merkez Bankası'nın doğrudan müdahalesi dışında bir şans kalmıyor. Bunu yapmadığınız noktada da kuru elinizden kaçırıyorsunuz. O gün onu kaçırdılar. E, burada Merkez Bankası'nın e, iki bin on dokuz öncesi e, döviz kaslarının gevşediğini ben görüyorum. Yani e, bu e, müdahale işi, döviz piyasasının yönetimi işi kamu bankalarına ihale edilmiş ve Merkez Bankası içinde bu kaslar biraz e, zayıflamış, öyle görünüyor. Sonra hızlı şekilde toparladılar ama e, sanki ekonomi yönetimi, Merkez Bankası yönetimi e, Bu tepkiyi hesaplayamadı veya geç haber oldu diye ben de düşünüyorum.
Hı hı. Bundan sonraki süreçte enflasyon yönetiminde, enflasyonda beklentileri çıpalama konusunda, dezenflasyon sürecinde kur ve rezerv orta noktaya konulduğu için soruyorum bunu. Yani kuru kontrol etmeye devam mı edecek enflasyonu kontrol etmek istiyorsa? Yoksa ya Güzem hani kuru biraz bırakabilir. Çünkü zaten iç piyasada soğuyor. Hani ticari krediler yükseldi. E, tüketici tarafından da iç talepte, yani talep tarafından da bir sönümlenme olacak. Her halükarda enflasyon desteklenir mi diyorsunuz?
Kuru kontrol etmek dışında başka bir çaresi olduğunu düşünmüyorum. Ee, zaten şimdiye kadar bu
Yani sıkı arz ve talep koşulları tek başına enflasyonu düşürmeye yetmez.
yetmeyecektir. Çünkü ben şöyle görüyorum, biraz geriye sarayım. iki bin yirmi üç seçimlerinden sonrasında yani Mehmet Şimşek'in bence üç e, adımlı bir planı vardı.
Hı hı.
Bir tanesi finansal istikrarı yeniden tesis etmek. Yani Türkiye'nin risk primlerinin düşmesi, K K M gibi bir beladan e, zaman içinde kurtulmak ve kamu bilançosunun, yani Merkez Bankası rezervlerinin başta kamu bilançosunun düzeltilmesi. E, bu konuda e, bence iki bin yirmi dört yerel seçimlerine kadar pek yol alamadılar.
Hı hı.
Yanlış Merkez Bankası e, Başkanı seçimi, faizlerde yeterli cesareti gösterememe gibi birçok e, şey, kadro sorunu, yeterli atamaları yapamamak e, gibi sorunlar vardı. iki bin yirmi dört seçimlerinden iki bin yirmi beş on dokuz Mart'a kadar geçen sürede ise bu konuda çok büyük bir başarı elde edildi. Yani Merkez Bankası rezervleri toplantı, K K M neredeyse tasfiye edilecek bir noktaya geldi. İkinci adım olan fiyat istikrarına artık yaklaşılmaya başlamıştı. Yani e, ama şunu da göz ardı etmeyelim. iki bin yirmi üç orta vadeli programında iki bin yirmi beş sonu enflasyon hedefi yüzde on beşti. Mehmet Şimşek'in altında imzası bulunan orta vadeli programda. İmza atmıyorlar ama biz öyle diyelim. E, oysa bu sene Merkez Bankası'nın hedefi yirmi dört, iki bin yirmi beş sonu hedefi yirmi dört, üst bantta yirmi dokuz. Yani neredeyse O V P'de hedeflediklerinin iki katı bir enflasyonla karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla fiyat istikrarında çok geç kalındı ama orada bir yola girilmişti. Bence on dokuz Mart e, ikinci adımda olan ekonomi yönetimi birinci adımın yarısına geri döndürdü.
Başladığımız noktaya biraz geri döndük gibi, yani rezervlerin erimesi, faizin tekrar elliye çıkması, işte kırk dokuzdan fonlanıyor ama neredeyse elli.
Evet. Aynen öyle.
Peki bu atmosfere bakıldığında son faiz artışını nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğru bir karar mıydı? Bir yandan biz bence o faiz artışıyla işte yabancı yatırımcının da belki acaba çıkmasına engel olur muyuz diye, hani yeni giriş olmaz ama diye düşünmüştük ama zannediyorum ki öyle de olmadı.
Evet. Yani finansal istikrar ve fiyat istikrarı demiştik. E, bu faiz artışı yapılmasaydı e, şimdiye kadarki Merkez Bankası döviz kaybının çok daha fazlası e, verilmiş olacaktı.
Hmm.
O yüzden kötünün iyisi mecburlardı e, bunu yapmaya.
Kötünün iyisi bir durum var.
Yeterli bir faiz artışı yapıldı mı bu tartışılır. Ama şöyle bir durum var. E, Merkez Bankası e, veya ekonomi yönetimi e, belki de en istemediği şekilde enflasyon hedefine yaklaşacak bu sene. Yani enflasyon e, hedefi üst bant yirmi dokuz, e, alt bant yirmi dört. E, belki buna yakın bir yerde, yani yirmi yedi yirmi sekizler gibi bir yerde enflasyonu bitirme şansına bence artık sahip oldu. Ama en istemediği şekilde derken de bunun ekonomik aktivitedeki hmm. müthiş bir yavaşlamayla gerçekleşecek olması. E, Üçüncü faz neydi Mehmet Şimşek açısından? Üçüncü fazda fiyat istikrarı ve finansal istikrarı sağladıktan sonra e, bir miktar işte bütçeyi kullanarak Türkiye'yi yeniden bir seçim ekonomisine hazırlayabilmekti diye ben düşünüyorum. Bu üçüncü fazı hiç geçemeyecekler gibi görüyorum artık. Yani e, bir tarafta ekonomik aktivitede çok hızlı bir e, yavaşlama, bir tarafta neredeyse hedefin iki katında bir enflasyonla bir yere geldik, tıkandık ve iktidarın da yarısı bitmiş olacak bu sene sonunda. Yani iki buçuk senesi bitmiş olacak.
Doğru.
E, böyle olunca siyasetle ekonomi yönetiminin en çok çatışacağı dönemlere e, hoş geldin diyeceğiz iki bin yirmi altıdan itibaren diye düşünüyorum.
Peki o tarafı ayrıca soracağım ama hazır bu Merkez Bankası rezervler bunları konuşmuşken kuru, e, ortodokstan anortodoksa geçmek zorunda kalır mı sizce e, ekonomi yönetimi? Bunu sorma sebebim de şu. Yani rezervler yavaş yavaş sıfıra doğru gidiyor. Hani yabancı çıkacağı kadar çıktı ama yeniden bir dolarizasyon olursa, işte hane halkı çok dövize yönelirse bunu kontrol edebilecek e, tool'u var mı? Yoksa yine anortodoks adımlar gelebilir mi?
E, şimdi bu ihtimal e, eskiye göre daha yüksek artık bence. Yani anortodoks adımlar deyince aklımıza hep Nurettin Nebati geliyor.
Evet.
E, belki o düzeyde değil ama e, şunu da göz ardı etmemek lazım. K K M tasfiye edilmedi mesela.
Hmm.
Yani bitmedi. E, son, tam sonuna e, gelmiştik.
Tam sonuna geldik, bitiyor diyorduk.
E, herhalde bu yönetimin en son isteyeceği şey K K M'nin büyümesidir veya K K M benzeri bir şey tekrar e, talep olmasıdır. E, ama gün gelir öyle bir dolarizasyonla karşılaşırsınız ki e, bu, bunu cepte çantada tutmak da bir seçenek olarak e, kalabilir.
Hı hı.
Şu anda böyle görünüyor. İnşallah gerek kalmaz. E, bunun dışında işte kredi kısıtları gibi aslında e, e, makro ihtiyati tedbirler hala devam ediyor. Mesela bugün artık kredi kısıtlarının ne kadar gerekli olduğu bence tartışılır. Ama öyle bir hala finansal istikrarda sorunumuz var ki yani döviz talebi, Merkez Bankası rezervlerinin e, erimesi karşımızda öyle büyük bir problem ki daha bunlara e, gözden geçirme hiçbir vakit kalmıyor.
Hı hı.
Yabancı portföy çıkışları da yirmi milyar doları aştı on dokuz Mart'tan sonrasında. E, bu da önemli bir tutar. Yani e, Merkez Bankası rezervlerinin asıl destekleyicisi yurt içi yerleşiklerde ama yabancılar da e, önemli bir e, koltuk değneğiydi diyebilirim.
Doğru.
E, yabancıların çıkmasıyla, önemli bir kısmının çıkmasıyla e, burada da e, faizler üzerine çok büyük bir baskı oluştuğunu düşünüyorum.
E, döviz satım ihaleleri, doğrudan müdahale, bankalarla yeniden swap yapılması, bu tarz aksiyonları bekler misiniz?
Hı. Ya bunlar bence eğer e, net rezervler negatife gelirse ki oraya bayağı yaklaştık.
Hı hı.
yedi milyar dolara düştü bugün itibariyle. E, gelirse bence hepsi e, adım adım çantadan, alet çantasından çıkarılabilecek şeyler diye düşünüyorum.
Peki kur tarafına gelince dolar Türk lirası stabil gibi gözükse de aslında sepete baktığınızda son iki aydır reel olarak yükseliyor. Yani işte euro yatırım yapan bir yatırımcı enflasyonun üzerinde kazanıyor gibi e, bir durum var.
Doğru.
Elbette bu bir miktar hani içeride rahatsızlık da verebilir enflasyon üzerindeki baskı anlamında. Sizce e, Modi tarafında da böyle bir strateji olmalı mı? Kur minik minik yükselmeye başladığı için soruyorum. Bununla beraber Spot döviz yerine Eurobond piyasası daha mı cazip? Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şöyle, e, her e, yatırımcının bir kere e, farklı bir e, varlık pozisyonu var, risk iştahı var e, ve bir de vergi pozisyonu var.
Hı hı.
Hepsini e, buna göre e, dengelemek gerektiğini düşünüyorum.
Aa, doğru.
E, bir kere şöyle söyleyeyim, yani Euro'daki artışın, yani sepet kurdaki artışın çok önemli kısmı e, Euro dolar paritesindeki artıştan e, kaynaklandı.
Hı.
E, eğer Euro'nun e, hala devam edip bir yirmilere gideceğine inanıyorsanız bir miktar Euro'yu portföylerde bence mutlaka tutmak lazım. Çünkü bu şunu gösterir. bir on üçten bir yirmiye gitmiş bir Euro mutlaka ki T L faizden önümüzdeki birkaç ay içinde iyi kazandırır. E, buna inanıyorsunuz. Ama e, artık buralarda stabil olacağı bir düşüncesi varsa ben hala T L'nin daha iyi bir seçenek oldu, olduğunu düşünüyorum bu son faiz artışıyla beraber. Çünkü e, faiz e, aslında kırk altı da değil. Yani T L R F yaklaşık on on iki gündür kırk dokuzdan geçiyor. E, ve bu da e, önemli bir, yani yüzde dördün üzerinde bir getiri oluyor.
Doğru.
Tabii fonlardaki stopajın devam ediyor olması son dönemde e, yatırımcıları biraz bence kırdı. E, ama burada da yapacak fazla bir şey yok e, görünüyor. Tabii T L R F tahvil alanlar için böyle bir dert yok bireysel yatırımcılar açısından ama o da biraz e, vadesi var biliyorsun. E, döviz yatırımcılar açısından ben döviz fonlarının daha iyi bir seçenek olduğunu hep düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü vergi pozisyonu Eurobondlarda çok karışık. E, belli bir miktarın üzerine çıktığında her sene bir beyanname e, düzenlenmesi gerekiyor. Birçok yatırımcı da e, ya bunu beceremiyor veya yapmak istemiyor. E, döviz fonlarında yüzde on beşe çıkmış olsa da getiri üzerinden e, stopaj e, bence oldukça avantajlar. Hatta bazı fonlarda e, biliyorsun dövizin getirisi üstünden sadece yüzde on beşlik stopaj var döviz döviz fonlarda.
Doğru.
E, iyi bir e, hani yatırım danışmanıyla bunlar çalışılarak döviz fonlarda da bence değerlendirmek e, mümkün diye düşünüyorum.
Ama para piyasası fonları ya da mevduat diyelim ve T L faizle ilişkin söyledikleriniz önemli. Aslında o zaman siz yılın geri kalanında da faizlerin yüksek kalmasını e, bekliyorsunuz ve T L faizi hala cazip olmaya devam edecek, değil mi?
Evet. Ben öyle görüyorum. Yani e, bu noktada e, tabii ki olan bitenden sonra ve hala T L'yi tavsiye etmek biraz belki cesaretli görünse de e, or- orada kalmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Sebebi de şu, e, kırk olması gereken faiz şu an kırk dokuzda. E, böyle giderse Haziran e, toplantısında pas geçileceği kesin gibi e, görüyorum. E,
Ki bir yıl sonrası için enflasyonda e, yirmi beşlerde olacaksa ya da en kötü senaryoda otuz bile desek ki yıl sonu otuz ama hani on iki ay sonrası diye baksak bugünden paranızı bağlasanız iyi bir reel faiz olacak herhalde.
evet. Doğru. E tabii yani bugün kırk dokuzun e, bileşik e, eşdeğeri altmış üç altmış dört civarında tahmin ediyorum.
Hı hı.
E, yani Haziran ayını pas geçerse dört tane toplantısı kalıyor yıl sonuna kadar e, Merkez Bankası'nın. E, gelebileceği yer maksimum otuz sekiz falan gibi görünüyor. Ortalama kırk iki, bileşik olarak da elli civarında bir faizle devam etme şansı var. Enflasyonun hani otuzla bile bitse bile yüzde yirmi üzerinde bir e, reel faiz kal-, kalacak gibi görünüyor. Bu tabii kredi kullananlar açısından, tüketici kredileri açısından, KOBİ kredileri açısından çok kötü haber.
Hı hı.
Ama yatırımcılar açısından da değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Peki bankaları nasıl görüyorsunuz? Yani tabii hep yanlış algı vardır ya, işte yüksek faiz bankalar sever, öyle değil tabii ki. Yani yüksek değil de düşen, yani yüksekten düşüğe doğru giderken aslında bankalar en çok e, kar yaratırlar.
Evet. Doğru.
iki bin yirmi beşte de e, bu siyasi konjonktür olmasa, bunlar başımıza gelmeseydi yabancının girişiyle beraber banka hisselerinde büyük bir rally bekleniyordu.
Doğru.
Şimdi ilk çeyrek bilançoları gelmeye başladı. Fena değil, beklentiyi karşılıyor gibi ama guidance'lar çok da iç açıcı değil. Ne olacak? Yani orada kredi mevduat marjları ne olacak? Banka karları baskı altında kalır mı? Oradaki riskler ne sizce?
E, birkaç kanaldan e, bankaların üzerine yeni baskılar geliyor bence. İlki, hani biraz evvel söylediğim, söylediğim kırk yerine kırk dokuz olan bir faizle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Bu tabii ki mevduat maliyetlerine birebir yansıyor olacak. E, kredi tarafında bunu e, hızlı bir şekilde yansıtma şanslarının da pek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kredi kullanımının üzerinde zaten belli kısıtlar var. E, büyüme kısıtları var. E, birçok bankada e, artık daha seçici kredi vererek, e, hatta e, Merkez Bankası faizi etrafında kredi vererek kredisini daha güvenli bir şekilde daha büyük firmalara kullandırma derdine düşmüş durumda. O yüzden marjlar açısından çok iyi bir haber yok bence ortada. E, ikincisi e, özellikle sorunlu kredileri bankaların artıyor görünüyor. E, kart ve tüketicideki hızı oldukça anlamlı buluyorum. Yani yüzde dörtlere bireysel.
Bireysel N P L'ler değil mi? Bu da çok ilginç.
E, evet.
Yani Türkiye tarihinde yakın vadede hiç böyle bir şey görmedik herhalde bireysel N P L'i.
iki bin on dokuzda olmuştu en son. E, tabii onun öncesi iki bin sekizlerde e, büyük e, artışlar olmuştu. E, orada bir alarm sinyali var. Şu anda bankalar için e, büyüklük olarak çok fazla büyük olmayabilir ama e, ben ikinci bir baskının da burada bankalara düzenleyici kurumdan gelebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bir noktadan sonra B D D K veya ekonomi yönetimi bankalara e, bunları yapılandırın, uzun vadeye yayın, işte faizlerine bakın falan diyecektir. Yani bu e, bizim gibi bir ekonomide kaçınılmaz bir şey diye düşünüyorum. E, tabii üçüncü bir e, kanalda, yani bu e, kredi e, tarafında e, eğer bu kart ve tüketicideki, kart tüketici ve KOBİ'deki e, sorunlu krediler biraz daha orta ve e, büyük ölçekli şirketlere yansıdığı zaman bankaların e, psikolojisini farklı etkiliyor. Yani şöyle oluyor, ben de bankacılık yaptığım için bilirim. E, kart, KOBİ ve tüketicideki bataklar veya sorunlu krediler istatistiksel olarak takip edilir. Ama büyük e, iki tane şirketin e, size sorun e, çıkarması e, bütün üst yönetimler açısından çok büyük bir krize sebep olabiliyor.
Doğru.
O yüzden e, hani büyük firmalarda e, umarım çok sorunlar çıkmaz. Öyle olunca çok daha bankalar frene basıp seçici hale dönüşebiliyorlar.
İhracatçılarla ilgili Bakan Şimşek'in verdiği bir röportajda, mülakatta bir adım atılacağı söyleniyordu.
Evet.
Çünkü gerçekten çok zorda olan ihracatçılar da var.
Evet.
Yani euro geliri olanlar son birkaç ayda biraz toparladı ama döviz geliri olanlar gerçekten zorlanıyor bu ortamda.
Hı hı. Evet, özellikle hani sanayici dostlarımızla konuştuğumuzda da e, ithalat, e, fazla ithalat yapmayan, ağırlıklı ihracatı çalışanlar açısından e, bayağı kötü bir e, dönemin e, içindeler. Euro biraz toparladı. E, işte bu hem Exim Bank kredilerinin artırılması hem YİTA kredilerinin arttırılması e, biraz bence nefes aldıracaktır. Yapılması da gerekli diye düşünüyorum.
Kerim Bey, son olarak aslında yurt dışındaki gelişmeleri de sormak istiyorum. Çünkü gerçekten orada da bir roller coaster dönemindeyiz. Ama narizane gözlemim sanki Trump da böyle biraz geri adım attı gibi. Yani Amerika'da tahvil faizlerinin bu kadar hızlı yükseleceğini düşünmedim ya da biraz düşer diye düşünüyordu. Ekonomideki gidişat o tarafta da siyasetçilerin biraz frene basmasına sebep oluyor.
Doğru. Ya ben de öyle görüyorum. Yani e, bir kere iki Nisan'la başlayan e, e, hareketleri e, veya bu tarife e, savaşlarını bu kadar sert bir şekilde yapması beni çok şaşırttı. Ben daha yumuşak bir geçişi baştan itibaren kurgulamışlardır diye düşünüyorum. Ortada bir kurgu olmadığı, içgüdüsel bir e, davranış seti olduğu e, korkusuna e, kapıldık. Ama doksan günlük tabii e, erteleme e, sadece e, piyasaların nefes almasını e, sağladı diye düşünüyorum. E, yani Trump'ın e, kendini ifade ederken e, bazı konularda tam ifade edemediğini de aslında düşünüyorum. Yani e, ikiz açıklardan çok büyük bir rahatsızlığı e, var ama e, bunu bu şekilde ifade etmek yerine Çin'e savaş açarak e, bu savaşı kazanabileceğini e, düşünüyor ve
Nebati dönemini anımsadım ben <laughs> niyeyse Türkiye'de.
tabii bize yani Türkiye'nin aslında küçük bir Amerika'yı önceden te- test ettiği hep konuşuluyor zaten. Biraz bana da yani hem faizler düşsün istiyorlar, hem üretim artsın, ihracat artsın ama aynı zamanda e, cari açıkları da düşsün gibi bir dengenin peşindeler. Ama şunu da bence göz ardı ediyorlar. Yani Amerikan toplumu çok uzun süredir e, bir tüketim toplumu. E, sanayisizleşmeyi çoktan geçmiş e, ve neredeyse seksen yıldır da aslında güvenlik e, satıp e, mal ithal ederek e, bir global küresel dengeyi kurmuş bir ülke. E, Bundan böyle birkaç yıl içinde e, vazgeçip yeni bir ekonomik sistem kurmak e, çok kolay değil diye düşünüyorum. E, Ama şu da bir gerçek ki e, Çin'in de davranış setini şey değiştirecek. E, Bu belki kısa vadede bütün dünyada enflasyonun bir miktar aşağı gelmesine ama uzun vadede de hem faizlerde hem enflasyonda sorunlu bir döneme, işsizlikte sorunlu bir döneme gireceğimizi gösteriyor.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınız ve analizleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Oksijen T V izleyicileri, Kerim Rota'yı ağırladık bu bölümde. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.